Sevgili dostum Adolf Hitler, Kont Dracula, Karın Deşen Jack ve Freddy Krueger. <laughs> Verdiğin bu yemek davetini kabul etmekle beni o kadar mutlu ettiniz ki. Dünya tarihinin gelmiş geçmiş bu en kötü dört kişisinin şu masanın etrafında oturuyor olması bile <laughs> beni çalışma şevkiyle ateşliyor.
Bitte schön Hades. Asıl bizi yemeğe çağırdığın için biz danke schön. Öyle değil mi Kont?
Kesinlikle Hades. Özlemişim senin sohbetini. Dur hatta seni bir öpeyim.
Ah kontum, beni şımartıyorsunuz.
Bu arada kan grubun neydi?
Yok yok, <laughs> öpüşmeyelim. Ben grip oldum da size de bulaşır. <laughs>
O zaman seni öpeyim karındeşenciğim. Kan grubun neydi senin?
Bana bak. Drakula murakula demem, deşerim karnını.
Beyler beyler sakin olun lütfen. Kontum siz de oturun. <laughs> Karın deşen Jack, sakla bıçağını. Ben sizin hepinizi düşündüm. Bakın size A grubu RH pozitif çorba yaptım.
Ya.
Ya hadi pıhtılaşmadan hemen için çorbanızı. Evet. Şimdi kadehlerimizi kötülüğe kaldıralım. Lütfen kalkalım beyler. Lütfen. Kötülüğe!
Ne biliyor musunuz? Benim gibi üstün bir Alman ırkının yanındaki kazana zenci bir katil vermişler. Rezalet, rezalet.
Gerçekten rezalet. Büyük ayıp. Yani sizin gibi bir zata. <laughs> Ama merak etmeyin. Ben bağlantılarımı kullanıp küçük bir şeyler ayarlarım. Ha, dünyada Claudia Schiffer diye bir kız var ya. <laughs> O öbür tarafa gittiğinde sizin yanınızdaki kazana vereceğim. Hiç merak etmeyin.
Jawohl.
Yavol yavol.
Heil Hitler.
Hayır Hitler. Adama bak be. <laughs> Ne kadar megalomanmış. Hayır Hitler, hayır Hitler. <laughs> Neyse, kendini beğenmişlik de en sevdiğim kötü huylardandır. <laughs> Kontum, nasılsınız? Beğendiniz mi çorbanızı?
Harikaymış.
Aa, biraz daha isterseniz kanını aldığımız arkadaşı getirelim, kıtlama yaparsınız ha. <laughs>
Aa, ne oluyor orada? Hades. Ve yanındakiler? Drakula, Karındeşen Jack, Hitler ve Freddy. Bunlar birleşmiş ne konuşuyorlar? Kesin çok kötü bir şey planlıyorlardır. Ne yapıp ne edip o masayı dağıtmam lazım. Buldum.
Hey millet! Duydunuz mu? Üçüncü Dünya Savaşı çıkmış.
Ne? Üçüncü Dünya Savaşı mı?
Evet, tam 20 ülke birbirine savaş açtı. Tüm televizyonlar naklen yayınlıyor. Bence bunu kaçırmayın.
Bunu kaçıramayız. Kalksak kusura bakmazsın değil mi Hades?
Ama yemek yiyorduk. Ah.
Benim de gidip izlemem gerek. Umarım Almanya savaş açmıştır. Haylikler!
Hayır hayır.
Her yerde paramparça olmuş cesetler vardır şimdi. Bunları kaçıramam.
Bu dehşeti ben de kaçırırım. Yahu burada seyrederdik Ütopya plazmasında. Of, bu yemeği organize etmek için ne kadar uğraşmıştım. Daha yeni kötülük projelerimi anlatamadan, fikirlerini alamadan çekip gittiler. Ah, aman canım, şikayet ettiğim şeye bak. Dünya Savaşı çıkmış sonuçta. <laughs> Üçüncü Dünya Savaşı. Vay be. Ay, kötülüklerim yavaş yavaş meyvesini vermeye başladı. <laughs> Meyveler. <laughs> Oh. Bu ne be?
Sanırım senin toplayabileceğin tek meyve bu Hades.
Bu ses. Yani Dünya Savaşı filan hepsi bu masadan dostlarımı kaldırmak için, öyle mi?
Tabii ki de Hades. Bu kötülerle birleşip kötü planlar kurmana izin vereceğimi düşünmedin herhalde.
İşte şimdi beni gerçekten çok sinirlendirdin Selena. Çok!
O zaman sen de vaktini daha iyi şeylere harca. Belki iyilik yaparsın ha?
Sen şimdi görürsün iyilik meraklısı sarı yelloz. Sarı yelloz mu? Fitnat beni andı herhalde. Neyse. <laughs> Sakın kaçma.
Senden kaçan senin gibi olsun Hades.
Aa.
Na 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 na, Selena, na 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 na, Selena, na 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 na, na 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 na, Selena, Selena, na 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 na, Selena, na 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 na, na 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 na, Selena.